Vatandaşlar yaz geldi. Ne diyor? Hocam nasıl zayıflarım? Forskolinle zayıflarsın. Hiç sorun değil. Forskolin geçen bir hanımefendi yeni 40 kilo verdi. 40 kilo. 4 ayda 40 kilo. 5 ayda 60 kilo, 50 kilo verebilir kişi. Çünkü forskolin var mı burada? Forskolin alfa lipoik asit, CLA, fucus. Tiroid sorunu olan, hipotiroid sorunu olanlar için fucus. Burada fucus çok özel bir enzimi harekete geçirir. Nedir bu enzim? Adenilat siklaz enzimi mono adenozin fosfatı halkalı adenozin monofosfata dönüştürür. Değişim dönüşüm yapar. Dönüştürürse ne olur? Bu metabolizmayı sürekli çalıştırır. Nabzınız 60 ise 70 ise 80'e çıkar. Hafif tempoyu artırdı mı enerji üretebilmek için ne yapar vücudunuz? Mevcut yağları yakar, yakar, yakar. Bir de bakmışsınız ki bizim burada bir hanımefendi 2 aydır çalışıyor. 3 hafta, 4 haftada 10 kilo verdi. Hiç sorun değil. Hiç problem değil. Çünkü tempo mevcut yağları yakarak eritiyor, eritiyor, eritiyor. Bunun birleşiminde aynı zamanda Garcinia Cambogia var. Garcinia Cambogia. Bu Garcinia Cambogia adı üzerinde Kamboçya'da yetişen elma büyüklüğünde bir meyve ama bu hidrositrik asit içerir. Hidrositrik asit tüketmiş olduğumuz gıdaların yağa dönüşerek depolanmasını önler. Böylece vücut enerji ihtiyacını nereden karşılayacak? Depolanan yağları yakarak karşılayacak. Garcinia Cambogia. Klinik araştırması var. Sorun yok. PubMed'e bakıyorsun. Kafana bir şey takıyorsa. Veyahut da Amazon'a soruyorsun. Garcinia Cambogia nedir diyorsun. Avrupa'da, Amerika'da Garcinia Cambogia zaten üretiyorlar. Dünyada zayıflamak için Garcinia Cambogia. Evet. Üretmişler zaten Garcinia Cambogia. Avrupalılar, Amerikalılar içinde ne var?
Hidrositrik asit. Sadece Garcinia hidrositrik asit. Başka bir şey yok. Bizim üretmiş olduğumuz Forskolinin birleşiminde sadece Garcinia Cambogia değil, funda, maydanoz kökü, maydanoz kökü ekstraktı da zayıflatır. Almanya'da bununla ilgili çalışma var. Kuşkonmaz kökü, mısır püskülü, kiraz sapı, 10 çeşit ekstrakt zayıflatır. Bizim ürünleri kullanıp da bugüne kadar ben zayıflamadım diyen olmuştur. Çok nadiren. O da tiroid, hipotiroid sorunu vardır. Fucus, hipotiroid sorunu olan kişi zayıflayamaz. Fucus ne yapıyor? Tiroid bezini çalıştırıyor. T3, T4 hormonunun esmer yosun. Buna şöyle havalı yosun da denir. Kabarcıklı, üzerinde baloncuk gibi şeyler var, hava kiseleri. Esmer yosun tiroid bezini çalıştırır. Hipotiroid sorunu ortadan kalkarsa kişi istediği kadar zayıflayabilir. Tiroid sorunu olan kişi hipotiroid zayıflayamaz. Bunu da Fucus'la ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Evet. İsteyen istediği kadar zayıflayabilir. Hiç sorun değil. Gökçek var, problem yok.